Bu olay Manisa'nın bir köyünde yaşanmış gerçek bir olaydır. Yaklaşık 30 yıl önce ailesiyle birlikte bir köyde yaşayan Mustafa, komşularının, akrabalarının veya çevresindeki büyüklerin anlattığı korku hikayelerini büyük bir dikkatle dinliyormuş. Hem bu hikayelerden çok korkuyor, hem de merak etmeden de duramıyormuş. Duyduğu hikayeleri arkadaşlarına anlatıyor, arkadaşları da ona korku hikayeleri anlatıyormuş. Mustafa gece yatarken hep bu hikayeleri aklına geçiriyor ve yorganı başına kadar çekip uyuyormuş. Mustafa'nın Eren isimli 11 yaşında abisi, Songül isimli 9 yaşında da ablası varmış. Okulların yaz tatili olması sebebiyle köyde üçü birlikte oyunlar oynuyorlarmış. Songül oyuncak bebekleriyle oynamayı çok seviyormuş ve en çok sevdiği oyuncak bebeğinin adı Hasret'miş. Bir gece yatma vakti geldiğinde Mustafa minder yatağına yatmış. Gece lambası açıkmış. Yine aklına korku hikayeleri geldiği sırada kapının gıcırdayarak açıldığını ve ablasının Hasret isimli bebeğinin yürüyerek gelip Mustafa'nın yatağının karşısındaki eski tip divan adı verilen koltuğa çıkıp oturduğunu ve kendisini izlediğini görmüş. Tir tir titreyen Mustafa sesini de çıkartamamış, yorganın altına girip sabahın olmasını beklemiş. Sabah olunca bu olayı büyük bir korkuyla ailesine anlatmış ve Hasret isimli ablasının bebeğini evden uzaklaştırmışlar. Abone olursanız sevinirim.